Bu insanlık için son derece kritik bir andır. İnsanların bu kuantum aleminin gücünün farkında olduklarını sanmıyorum. Bakın, bu alemde ayrılık yoktur, acı çekmek yoktur, fiziksel hiçbir şey yoktur. Kısaca madde yoktur. Bunların hepsi üç boyutlu bir gerçeklikte olup biter. Her şey enerjidir, frekanstır, titreşimdir. Her şey bilgi ve bilinçtir. Her şey düşüncedir. Bu görünmez bir enerji alanıdır. Einstein, alan parçacığın tek kontrol alanıdır derken parçacığı kontrol ettiğini söylemiyordu. Aksine alanın parçacığı kontrol ettiğini söylüyordu. O zaman bu alandaki bilgiyi değiştirebilirsem parçacığın maddesini de etkileyebilmem gerekir. Atomun %99.99'u enerjidir. Yani neredeyse fiziksel hiçbir şey yok. Maddi değil, belki de binde bir kadarı. O halde gerçekliğin hakikatini görme olasılığımız sıfırdır. Tek göreceğimiz küçük bir frekans spektrumu ve madde denen enerjinin en kararlı formundan yansıyan ışığın gölgesidir. Bu spektrum bize hologram illüzyonunu verir. Bu yaratıcı süreçte maddenin yerine enerjiye odaklanarak, kaynağa doğru ilerleyerek ve bütünlüğü hissederek bir alan yaratabilseydim, o zaman şimdiki ana ulaşabilirdim. Yani dikkatimi nereye verdiğim ve enerjimi nereye harcadığım önemlidir. Tüm dikkatimi bedenimden, çevremdeki insanlardan, eşyalardan, cep telefonumdan, arabamdan, evimden ve ilişkilerden çekme yeteneğini geliştirmeliyiz. Geçmişten gelen alışkanlıkları ve gelecek planlarını bir kenara bırakıp şu anda, şu anki anın içine odaklanırsam bir yerden başka bir yere, bir zamandan başka bir zamana geçebilirim. Bu saf farkındalık anımdır. Ancak bu hiçbir şeyin içi aslında yoğun frekanslar ve enerjiyle doludur. Bu durumu bir materyalist olarak nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Ancak bu durumda isim olmadan, yüz olmadan, vücut ağırlığınız olmadan, diyet olmadan, hastalık olmadan, iş olmadan, herhangi bir kimlik olmadan ve geçmiş olmadan varlığı sürdürmek demektir. Saf bilinç olarak kalabiliriz. Bu noktada beyinde gerçekten derin bir şey meydana gelir. Stres hormonları tarafından modüle edilen veya farklı bölümlere ayrılan beynin farklı katmanlarından bahsediyorum. Beyin, dikkatinizi bir konudan diğerine, bir kişiden başka bir kişiye veya bir sorundan başka bir şeye kaydırmak için kullanılır. Bu alışkanlık beyni parçalara böler ve odaklanmayı daraltır. Aşırı odaklanmaya neden olur ve bir şeye takıntılı hale gelirsiniz. İşte stres altında yaptığımız şey budur. Farkındalığınızı bir şeye açmadığınızda beyin son derece organize olmaya başlar. Beynin modüle edilmiş farklı katmanları birleşmeye başlar. Beynin daha bütünsel bir formda ateşlenmeye başladığı ve tüm beynin aynı frekansta rezonansa girdiği tespit edildi.
Beyni bu şekilde çalıştırdığınızda uyumlu dalgalar oluşturmaya başlarsınız ve bu dalgalar birbirleriyle etkileşime girer. Bu etkileşimlerde daha büyük genlikler yaratır. Genlik ne kadar yüksekse beynin enerjisi de o kadar yüksek olur. Yani beyinde bir rezonans oluşur ve beyin daha matematiksel, daha organize bir yapıya bürünür. Uyumlu olan beyin, tüm beyin tek bir nörolojik ağ olarak işlemeye başlar. İki yarım küre bir araya gelir ve bütünlük adı verilen bir tür psişik birlik oluşur. Beta beyin dalgası durumlarından daha yavaş beyin dalgası durumuna geçtiğinizde bu tutarsızlık durumu elektrik sinyalleri üretir. Bu elektrik sinyali niyetle ilişkilidir. Yani niyetiniz ne kadar netse beyin o kadar tutarlı ve sinyal de o kadar güçlü olur. Eğer madde yerine alandan yaratmaya karar verseydiniz ve saf bir bilinç olsaydınız, sizden istenilen her şey ne kadar zor olursa olsun tutarlı bir beyinle sinyaller gönderebilirdiniz. Size nasıl yapacağınızı öğretiyorum. Bunu yaparsanız tüm boşluk ve evren bilinç tarafından doldurulur. Artık siz siz değilsiniz, siz kaynak haline gelirsiniz. Yani siz kaynak olduğunuzda ve sinyali dışarıya gönderdiğinizde herkesin, her şeyin, her yerde ve her zaman bilincine dokunursunuz. Niyetiniz nedeniyle tüm alan elektriklenir. Eğer siz kaynaksanız neden bir şey almak için herhangi bir yere gitmeye ihtiyacınız olsun? Bilinç tutarlı bir beyindir ve sonra kalbin enerjisi sevgidir. Saf sevgi kaynaktır. Bu yüzden eğer sizden geleceğe aşık olmanızı istesem ve geleceği kalbin manyetik alanıyla kendinize çekmenizi istesem, kalp 10 fit geliştiğinde bir manyetik alan üretir. Bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Yani şimdi sevgi atomları bir arada tutabilen yapıştırıcıdır. Enerjinizi bu olasılıkla senkronize ederseniz böylece tesadüfleri, eş zamanlılıkları ve fırsatları görmeye başlarsınız. Bir park yerinde sıra bulmaktan bahsetmiyorum. Bu insanlar için kritik bir an. Çünkü bence insanlar gerçekten ne kadar güçlü olduklarının farkında değiller. Bu olay yaşamlarında gerçekleştiğinde her bir ihanete, geçmişlerinde olan her şeye dönüp bakacaklar ve artık umursamayacaklar. İşte o zaman geçmişleri var olmaktan çıkacak çünkü zaten bildiklerini unutmuş olabileceklerini kendilerine kanıtlayacaklar. İşte bu yüzden de onların hayatının yaratıcısıdır.